Kosinüs teoremi. ABC üçgeninde A köşesinin karşısındaki kenarın karesi A kare eşittir diğer iki kenarın kareleri toplamı eksi 2 tane B çarpı C kosinüs alfadır. Bunu her bir kenar için yapabiliriz. Örneğin B açısı için, yani B kenarı için yazalım. B kare eşittir diğer iki kenarın kareleri toplamı A kare artı C kare eksi 2 tane A çarpı C kosinüs beta'dır. Bunu örneklerle pekiştirelim. İlk sorumuzda ABC üçgeni verilmiş, x kaçtır diyor. Öncelikle kosinüs teoreminden x'i bulabiliriz. X'in karesi eşittir yazıyoruz. 4'ün karesi artı 3'ün karesi eksi 2 tane 4 çarpı 3 çarpı kosinüs 60'tır. X kare eşittir 4'ün karesi 16 artı 3'ün karesi 9 eksi kosinüs 60'ın biz 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 2 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 1 bölü 2, buradaki 2 ile buradaki 2 gider. X kare eşittir 16 9 daha 25 eksi 12 x kare eşittir 13 olur. X eşittir kök 13 olur. Verilenlere göre x kaçtır? Burada kosinüs teoremini yazalım. X kare eşittir 6'nın karesi artı 3 kök 3'ün karesi eksi 2 tane 6 çarpı 3 kök 3 çarpı kosinüs 150'dir. Buradan kosinüs 150 eksi kosinüs 30'a eşittir. Kosinüs 30 ise kök 3 bölü 2'dir. Dolayısıyla x kare eşittir 6'nın karesi 36 artı 3 kök 3'ün karesi 27 eksi 2 çarpı 6 çarpı 3 kök 3 çarpı buradaki eksi ile buradaki eksiyi artıya dönüştürelim. Kök 3 bölü 2 olsun. Buradaki sadeleştirmeleri yaparsak bu 2 ile bu 2 sadeleşir. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3'tür. X kare eşittir 36 artı 27 artı buradaki çarpmayı yaptığımızda 3 çarpı 3 9, 6 kere 9 54 yapar. Son toplamamızı yaptığımızda x kare eşittir 36 ile 54'ü topladığımızda 90, 90 artı 27 117'dir. X kare 117 ise x kök 117'dir.
Verilenlere göre kosinüs alfa kaçtır? Burada kosinüs teoremimizi yazalım. 9'un karesi eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesi eksi 2 tane 6 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa. 9'un karesi 81 eşittir 36 artı 64 eksi 6 kere 8 48 çarptık 2 ile 96 kosinüs alfa yapar. 36 ile 64'ü topladığımızda 100. Bu 100'ü karşı tarafa attığımızda 81 eksi 100 eşittir eksi 96 kosinüs alfadır. 81'den 100 çıktı. Eksi 19 eşittir eksi 96 kosinüs alfadır. Her iki tarafı eksi 96'ya bölersek kosinüs alfa eşittir eksi 19 bölü 96'dır. Eksi 96. Eksiler sadeleşir. 19 bölü 96 kalır. Verilenlere göre x kaçtır? CDE üçgeni bir dik üçgen. 3, 4, 5 üçgeninden buranın 5 olduğunu buluyoruz. X'i bulabilmemiz için buradaki açının kosinüsüne ihtiyacımız var. C açısının kosinüsüne ihtiyacımız var. Ters açıdan burası neyse burası da aynıdır. Dolayısıyla buraya alfa diyelim. Burası da alfa olsun. Ben kosinüs alfayı CDE dik üçgeninden bulabilirim. Kosinüs alfa eşittir komşu dikkenar bölü hipotenüsten 3 bölü 5'tir. Şimdi ABC üçgeninde kosinüs teoremini yazalım. X kare eşittir 6'nın karesi artı 5'in karesi eksi 2 tane 6 çarpı 5 kosinüs alfa. X kare eşittir 36 artı 25 eksi 2 çarpı 6 çarpı 5 cos alfa yerine de 3 bölü 5'i yazıyoruz. Buradaki 5 ile buradaki 5 sadeleşir. X kare eşittir 36 artı 25 61 eksi 12 12 çarpı 3 36. Dolayısıyla x kare eşittir 25 kalır. X eşittir 5'tir. Her iki tarafın karekökünü aldık. X eşittir 5 oldu.